Beşiktaş aradığı defans oyuncusunu İspanya'da buldu. Brezilya asıllı İspanyol futbolcu Gabriel Paulista'dan bahsediyorum arkadaşlar. Taraflar anlaşmaya çok yakın. En azından bana gelen bilgiler bu şekilde. Gelin oyuncuyu birazcık daha yakından tanıyalım.
Gabriel Armando de Abreu bir seksen yedi boyunda, sağ ayağa sahip ama defansın solunda da başarıyla oynayabilen Gabriel, yirmi altı Kasım bin dokuz yüz doksanda Brezilya'da doğdu. Altyapısında yetiştiği Vitória'da yirmi yaşında A takıma çıktı ve göstermiş olduğu iyi performansla beraber yirmi üç yaşında Villarreal'e transfer oldu. Villarreal'de gösterdiği performans ile Avrupa'da dikkat çeken oyuncu ardından Arsenal ve Valencia formaları giydi. Şu anda Atlético Madrid forması giyen Gabriel fiziksel olarak çok güçlü, hırslı ve agresif bir stoper. Birebir mücadelelerde başarılı olan Gabriel ayaklarını iyi kullanarak defanstan oyun kurmayı sever. Agresif ve hırslı yapısıyla savunma hattını iyi organize ederken takım içi liderlik özelliği de yüksektir.
Peki siz Gabriel'in Beşiktaş'a gelmesini ister misiniz? Bu transfer sizi mutlu eder mi?